Yaz tatili ve eğitim sistemimizin içler acısı hali. Okulların tatil olmasına çok az bir zaman kaldı. Yaklaşık 9 ay süren yoğun tempodaki eğitim öğretimin ardından 17 milyona yakın evladımız tatile çıkacaklar. Okul döneminin sonuna yaklaştığımız bu arefede milli eğitim sistemimizin geldiği neticeye hep beraber bir göz atmakta fayda var. Cumhuriyet tarihinin en çok bakan ve müfredat değiştiren ve bir türlü nasıl olmasına karar veremediğimiz için de her başa gelenin deneme yanılma yoluyla bir öncekinin yaptığını bozduğu eğitim sistemimiz bu haliyle yapboz tahtası haline gelmiştir. Son yıllarda okullarımızın fiziki şartları, eğitim altyapısı, akıllı tahtalar, akıllı sınıflar ve bilgisayar teknolojisine geçmesi, binaların yıkılıp yenilenmesi gibi eğitim öğretim için lüzumlu çok güzel çalışmalar yapıldı. Ancak çocuklarımıza sahip çıkabilmek ve onları vatanımızı ve istikbalimizi emanet edeceğimiz geleceğimiz olarak görmek ve onları milli ve manevi değerler ile donatmak, birebir evlatlarımıza sahip çıkmak noktasında pek de bir şey yapabildiğimiz söylenemez. Çünkü istatistiki verilere baktığımızda acı bir tablo bizi karşılamakta. Uyuşturucu, sigara ve içki kullanımı ve zina yaşının 10, 11, 12'lere kadar düşmüş olması, okullarımız, televizyon ve internetlerde seyredilen her türlü şiddet, terör, mafya, çete ve ahlaksız sahnelerin uygulama sahnesi haline gelmiştir. Okullarımızı ve öğrencilerimizi, daha doğrusu topyekün bir geleceğimizi uyuşturucu baronlarının müşterisi, gezici, paralelci ve PKK'lı teröristlerin militan devşirdikleri mümbit bir alan olmaktan kurtarabilmiş değiliz. Hala ülkemiz üzerinde sinsi plan ve emelleri olan ve bizi bölüp parçalamaktan başka gayeleri olmayan bir takım mihraklar, gencecik taze fidanlarımız olan yavrularımızı şartlandırmayı, kendilerine körü körüne teslim olmuş eleman ya da militan yapmayı hedeflemektedirler. Ve bu konuda da bayağı mesafe aldıklarını görmekteyiz. Asıl işi eğitim olması gereken okullarımız, üniversitelerimiz, eğitim, öğretim, bilim, teknik, icat ve ahlak üretmeyi bırakmış, hak ve özgürlükler kılıfına bürünerek ideoloji, terör, anarşi, nankörlük ve isyan üreten ve evlatlarımızı kamplara ayıran bir hale gelmiş neredeyse. Öyle ki dün pırıl pırıl, tertemiz duygularla okula gönderdiğimiz evladımız sınıfları yükseldikçe eğitim, öğretim, bilgi ve ahlaki seviyeleri yükselmeleri gerekirken sıkıntı, sorun ve problemleri artmaktadır. İlkokula gönderdiğimiz oğlumuzu, kızımızı üniversiteyi bitirdiğinde aman Allah'ım bu benim kızım mı, bu benim oğlum mu diyerek tanıyamaz hale gelmekteyiz.
Anne babaya hürmet, büyüklerine ve öğretmenlerine saygı, arkadaş ve yakınlarıyla sağlıklı bir iletişim kurmak gibi şeyler çoktan bu çocuklarımızdan uzaklaşıp gitmiş, okusun da dinine, vatanına, milletine, anne ve babasına hayırlı bir evlat olsun diye gönderdiğimiz o yavrumuz yerine tamamen anne babasıyla çatışan, devletine, milletine düşmanlık besleyen, din ve vatan sevgisi nedir bilmeyen bir nesil karşımıza çıkıyor. Elinde kalemi, beyninde pırıl pırıl bilgilerle etrafı aydınlatması gereken gençliğimiz bizi kendisinden ürküten, gençliğimiz adına bizi son derece büyük üzüntülere sevk eden bir vaziyete bürünmüştür. Yanlış eğitim sisteminin neticesinde okullara, üniversitelere gönderdiğimiz nesillerimiz ile aramızda uçurumlar oluşmakta, evlatlarımızla aramızda telafisi mümkün olmayan kuşak çatışmaları yaşamaktayız. Maarif sistemi olarak okullarımızda çocuklarımızın eğitim ve öğretim kalitesini yükseltebildik mi? Okullarımızın binalarının, bahçelerinin, sınıflarının, masa ve sıralarının, tahta ve araç gereçlerinin kalite seviyelerini yükselttiğimiz gibi ilmi seviyelerinin, ahlaki seviyelerinin, bilgi ve beceri ve kabiliyet seviyelerinin kalitesini de yükseltebildik mi? Öğretmenlerimize sadece öğretmen olmakla her şeyin bitmediğini, eğitim ve öğretimin hayat boyu devam ettiğini anlatabildik mi? Eğitim ve ahlaki açıdan kalitesi düşük kişiler öğrenciye ne verebilir ki? Eğer bu kaliteyi yükseltememiş, eğitim ve öğretimde istenilen başarılara yaklaşamamışsak, bunun gerçek sebeplerini hiç araştırdık mı? 3,5 aylık uzun yaz tatillerinin çocuklarımızın yıl boyunca öğrendiği dersleri unutturduğunu, okullar açıldığında ise tatil havasından onları kurtarmayarak okul ve derse adapte olmalarını engellediğini hiç hesaba katıyor muyuz? Bu kadar uzun, tamamen başıboş ve kontrolsüz yaz tatili süresini kısaltmayı ya da eğitim öğretime katkı sağlayacak programlarla desteklemeyi düşünüyor muyuz? Hani bizim mimaride, sanatta, ticarette, edebiyatta, bilim ve teknikte, icatta, tıpta, fizikte, astronomide, siyasette, ekonomide, eğitim ve öğretimde kısacası her sahada yetişmiş, çağını aşmış ya da en az çağını yakalamış kaliteli elemanlarımız neredeler? Mimar Sinanlarımız, Sedefkar Mehmet Ağalarımız, İbn Sina'larımız, Ali Kuşçularımız, Fuzuli, Nedim, Baki ve Niyazi Mısrilerimiz, bir Mehmet Akif Ersoy, bir Arif Nihat Asya ve Necip Fazıl Kısaküreklerimiz neredeler? Molla Güraniler, Molla Hüsrevler, Ebu Suud Efendiler, Fatih Sultan Mehmet Hanlar, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, 2. Abdülhamit Hanlar neredeler?
95 yıllık Cumhuriyet tarihinin dünya çapında yetiştirdiği bilim adamlarımız neredeler? Bilim üretecek üniversitelerimiz ideoloji üretiyor. Eğitim, öğretim verecek okullarımız eğitim öğretimin arka bahçesi haline dönüşmüş, öğretmenlerimizin ana işi ideoloji kapma, militan yetiştirme olmuş. Emanet kafayla, sahte akılla, batı taklitçisi güdümlü anlayışla geldiğimiz netice, her sene imtihanlarla da yüz binlerce sıfır çekenler ordusu, polisine, askerine, devlet başkanına kaldırım taşlarını söküp fırlatan, yakan, yıkan, taş atan, gezici direnişçi, terörize olmuş, ne verirsen ver, ne yaparsan yap, memnun olmayan bir nankörlük topluluğu. Okullarımıza öğrenci, öğretmen ve eğitim sistemimize sahip çıkmak bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.